Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık tüm hızıyla, tüm güzelliğiyle devam ediyor hanımlar, beyler. Özellikle hanımlar, ekran başına diyorum. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı doçent doktor Pınar Kadiroğulları şu anda yayın konuğum. Biz kadınlar, kadın sağlığı konuşacağız. A'dan Z'ye sorularım var kendisine. Hoş geldiniz Pınar Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun nazik davetiniz için. İyiyim, siz?
Çok teşekkürler, güzel günler olsun diyorum. Bugün kadın sağlığı konuşacağız.
Evet.
Biz kadınlar her zaman için 7'den 70'e değil mi? Böyle hani bir doğum anımız var. Sonrasında o süreç, genç kızlık, ölene kadar evet kadın sağlığı çok mühim, çok önemli.
Ölene kadar. <laughs>
Anne de olsak, olmasak da, genç kız da olsak, anneanne de olsak kadın sağlığı diyorum ben. Hemen önemli bir kritik soruyla başlamak istiyorum. Kadınlarda idrar kaçırma nedenleri nelerdir? Bence şu andaki birçok hanım bizi izliyor. Aa işte evet ya bu soru bende de vardı diye
Kesinlikle, kesinlikle.
halk arasında çok konuşulan sorulardan biri bence.
Aslında siz çok güzel bir giriş yaptınız. Yani şimdi doğumdan ölüme kadar kadın sağlığı diyoruz ama kadınların en çok ihmal ettiği şeylerden bir tanesi idrar kaçırma. Çünkü idrar kaçırma sanki doğum yaptıysanız bir rutin, bir olması gereken durummuş gibi kabullenilmiş bir durum.
Gerçekten öyle.
Ama tabii ki idrar kaçırmanın çözümü var. Yani özellikle de menopozdaki kadınlar nedense bu durumu normal kabul ettikleri için yardım talep etmiyorlar.
Evet.
Öncelikle utanılacak bir durum olmadığının ve tedavi edilebilen bir durum olduğunun altını çizerek başlamak isterim.
Evet, güzel haberler hanımlar.
<laughs> Evet, bunu duymaya ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum. Şimdi sebepleri tabii ki çok çeşitli ama en başta yaş almak başlı başına bir sebep.
Kesinlikle.
50 yaşın üstünde iki kadından bir tanesi idrar kaçırıyor. Bakın bu çok büyük bir oran. Yani ikimizden bir tanesi 50 yaşından sonra kaçıracak demek oluyor.
Evet. Evet.
Ki en üretken çağımızda bu oran 3'te 1 şeklinde.
Hı hı.
Yani 3 kadından bir tanesi azımsanmayacak kadar yüksek.
Yine yüksek.
Tabii buna yaş almanın dışında doğumlar, sadece gebe kalmak, karın içi basıncı arttıran her şeye sebebiyet veriyor.
Her şey.
Yani siz kesinlikle atıyorum sigara içiyor olmanız bile bir neden.
Mesane sarkması.
Neden? Çünkü sigara içiyorsanız akciğer hastalığınız fazla oluyor ve çok öksürüyorsunuz. Çok öksürmek de pelvik taban kaslarına hasar verebildiği ve yukarıdan basıncı arttırdığı için idrar kaçırmaya neden oluyor.
Kesinlikle. Peki ne yapacağız?
Çok şey yapabiliriz.
<laughs> Yani idrar kaçırma bir kader mi yani?
<laughs>
Böyle kalacak mıyız?
Çok güzel söylediniz.
Değil mi?
Kesinlikle kader değil. Öncelikle bunun çözümü olduğunu bilip yardım talep edeceğiz.
Hı hı.
Şimdi idrar kaçırmanın tedavisi tabii ki tiplerine göre değişiyor.
Bir risk faktörlerini isterseniz bir alalım.
Tabii kadın olmak.
Kadın olmak.
Kadın olmak başlı başına bir risk faktörü, gebe kalmak, Kronik akciğer hastalığına sahip olmak, sigara içmek, ağır işçi olmak.
Evet. Evet.
Bakın hastanelerdeki hastaları taşıyan kadın personellerin hepsini biz genellikle ameliyat ederiz.
Evet.
Çünkü hastaları alıp vermek ağır bir yüktür.
Ağır bir yük.
Yani yük yapan her şey diyebilirim.
Evet, evet.
Bunlar risk faktörleri.
Sonuçta hayatın içindeyiz, yaşıyoruz. Eğiliyoruz, kalkıyoruz, taşıyoruz, poşet taşıyoruz, markete gidiyoruz, pazara gidiyoruz.
Çocuk taşıyoruz en basitinden.
Çocuk taşıyoruz, emziriyoruz, kucağa alıyoruz, çiş yaptırıyoruz.
Kesinlikle. Aynen öyle.
<laughs> Hani yıllarca sonuçta kendimizi eskitiyoruz esasında baktığınızda.
Evet. Kesinlikle.
Eskiyoruz bir şekilde.
İşte bu eskime aşamasında önlem için de bir takım şeyler yapabiliriz ama önce idrar kaçırmamızın türünü bilmemiz gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Yani burada ben isterseniz türlerini biraz anlatayım.
Lütfen.
Çünkü her idrar kaçırmayı da cerrahiyle ameliyatla çözmeye çalışan bir kesim var. Aslında bu da yanlış. Şimdi idrar kaçırmada stres inkontinans dediğimiz bu öksürmek, hapşurmak gibi ya da işte çocuğumla parka gittim, hoplarken işte idrar kaçırdım.
Gülmek.
Bunlar anatomik yapının bozulmasına bağlı olarak cerrahi isteyen kaçırma türleri. Ama urge inkontinans dediğimiz yaşa bağlı olan var. Mesela biraz daha 50'nin üstünde menopozdaki kadınların genel şikayeti şudur. İzleyen seyircilerimiz direkt evet bu bende var diyeceklerdir. İşte tam çişim geliyor, tuvalete gideceğim, ayağa kalktım, kaçtı.
Evet.
Ya da işte bir alana gittim, çay kahve içeceğiz arkadaşlarla, ilk önce tuvaleti arıyorum diyorsanız işte bu yaşa bağlı olarak mesanenizin kasılmasındaki problemlerle olandır ki biz genellikle yaşam tarzı değişikliği ve ilaçla bunu halledebiliyoruz.
Yetiştiremiyor, koşuyor. Ha, ilaçla çözülebiliyor mu bu?
Tabii bu türlerde ilaç etkili olabiliyor. Yani antikolinerjik dediğimiz, şöyle Türkçeleştireyim, idrar kesesi ve idrar kanalları arasındaki kasları kontrol eden ilaçlarla sağlayabiliyoruz. Çünkü ani istemsiz kasılmalarla kaçırma oluyor bu. Eğer belli bir yaştan sonra geceleri sık tuvalete kalkmaya başlıyorsanız ya da tuvaletiniz geldiği anda koşarken kapıda kaçırıyorum diyorsanız ilaç size uygun olabilir. Ama yine altını çiziyorum, koludan komşudan duyduğumuz ilaçlar değil, bireyselleştirilmiş tedaviler, kişisel ilaçlar özellikle.
Evet, bizzat doktoruna gidecek.
Kesinlikle.
Kadın doğum uzmanına gidecek. Ben bu şekilde idrar kaçırıyorum. Nasıl şekilde kaçırıyorsa sizin biraz önce anlattığınız gibi yardım isteyecek.
Evet.
Hani bunda utanılacak, sıkılacak hiçbir şey yok. Burada hanımları bilinçlendirelim istiyorum. Rahatlaştıralım istiyorum. Hani rahat rahat dertleşir gibi değil mi? Yani çok normal hayatta olan şeyler bunlar.
Kesinlikle. Şimdi her tıpta her tedavi önce konuşmayla başlar. Anamnez deriz biz. Yani anamnezde hastayı rahatlatıp bunları zaten dile dökmesini sağlayabilirsek biz tedavinin yarısını yapmış oluyoruz. Çünkü önce tanı koymaktır esas olan ki konuşup hasta size güzelce bunu ifade ediyorsa oradan tedaviye geçilir. Cerrahi ya da ilaç olabilir. Ama ekstra özellikle son zamanlarda bizim ofis ortamında uyguladığımız tedaviler de var.
Mesela bu stres inkontinans dediğim öksürme, hapşurmayla idrar kaçıranlarda şöyle düşünelim. Bu alt kısım vajen, hemen üstünde işediğimiz delik var. İşediğimiz delikte üretra dediğimiz bir kanal var. Yukarıdan bası yapıldığında bunun açısının değişmesine bağlı olaraktan idrar kaçırıyor ya hastalar.
Evet.
Biz bunun içerisine küçük dolgu maddeleriyle, şimdi dolgu deyince herkesin gözü ışıltıyor. Dudağımıza yapıyoruz, yanağımıza yapıyoruz, birçok yerde kullanıyoruz ama biz kadın doğumcular aslında bunu genital bölgede, idrar yollarında da kullanıyoruz.
Kullanıyoruz. Evet.
İşte bu kanalın dört köşesine dolgu maddesi verdiğimiz zaman orada otomatik kapanma sistemini yeniden revize etmiş oluyoruz, yeniden yapmış oluyoruz.
Hı hı.
Ofis şartlarında 5 ila 10 dakika arasında idrar kaçırmayı çözebiliyoruz bu yöntemlerle.
Evet, ne güzel.
Evet, bu açıdan hani sadece estetik kısmının ilerlemesi değil, dolgunun bu tarz tedavi amaçlarıyla da kullanılabiliyor olması bizim elimizi çok kuvvetlendiriyor.
Evet, çok güzel. Gerçekten ilk defa duyuyorum bu arada ben de bunu.
Çoğu öyledir diye tahmin ediyorum ama çok güzel tedaviler var.
Hı hı. Çok güzel tedaviler var, ne güzel. Peki hastaların size geliş hikayesi nasıl oluyor?
Genelde gelmiyorlar. <laughs> Ya da şöyle oluyor, mesela akıntı gibi bir sebeple geliyor, kanamam bozuk gibi bir sebeple geliyor. Ben sorguladığım, yani bizler sorguladığımız zaman idrar kaçırmayı buluyoruz.
Bir şeyler çıkıyor, evet.
Evet, çünkü kendim ben idrar kaçırıyorum diye gelen hasta sayısı çok az.
Hı hı.
Hasta bambaşka sebeple gelip ben sordukça tipini, idrar kaçırmasını ortaya çıkarıyorum.
Bir şey daha altını çizmek istiyorum. Tabii ki siz daha çok iyi bilirsiniz. Belki daha fazlasını anlatacaksınız bunun.
Estağfurullah.
Yani bu petleri takıyorlar, o arada idrar kaçırmaları, işte iç çamaşırı değiştir, değiştirme kaldın, stres, işte biraz idrarlı kaldın. Enfeksiyonlara da sebep olmuyor mu?
Hem nasıl, hem nasıl. Yani çoğu kadın bize, evet, sadece idrar yolu da değil, genital bölgenin ön kısmında vulva dediğimiz alana değmesiyle o genital dudaklarda hani haşlama tarzında yanmış, kötü kokulu, hoş olmayan, deforme olmuş dokular görüyoruz.
İdrar kanalları enfeksiyonu.
Bunları tedavi etmek de çok vaktimizi alıyor. Şimdi belli bir yaşla beraber sadece idrar kaçırma değil, atıyorum şeker hastalığı da çok fazla olduğu için enfeksiyon gittikçe kısır döngüye giriyor. Tabii biz bunun için de alternatif tedaviler geliştirdik. Yine ofis şartlarında lazerler, işte mezoterapi, egzozom uygulama gibi uygulamalarla o dokuyu yenileyerek o enfeksiyondan kurtulmaya çalışıyoruz ama ne gerek var?
Evet. Ne gerek var? Evet.
Ne gerek var?
Madem evet başında böyle bir şey var. Dediğiniz gibi o adet düzensizliği ya da başka bir rahatsızlığa geliyor ama sonunda altında siz bunu hastalığı da idrar kaçırma rahatsızlığını da ortaya çıkartıyorsunuz.
Sebeple. Evet.
Ve hemen yardım eli uzatıyorsunuz ve bir sürü de alternatif kişiye özel tedaviniz var.
Evet. Var.
Onu anlamış bulunuyorum. Ne güzel haberler biz hanımlar için bunlar. İnşallah herkese şifa olsun bu anlattıklarımız, herkes ulaşsınlar size.
Peki ameliyatsız yöntemlerde zaten dolgu dediniz, yeni yöntem dediniz. Bir de ameliyat durumu var.
Tabii.
Ameliyat şart mı? Ameliyat ne zaman şart?
Bazı durumlarda ameliyat kaçınılmaz. Bahsettiğim gibi üretra dediğimiz idrar kanalınızın açısı bozulduysa eğer biz bu durumlarda altına hamak germe yapıyoruz. Yani bu işediğimiz alanın altını güçlendiriyoruz. Askı ameliyatları diyoruz biz bunlara.
Mesane sarktığı zaman mı?
Sarkma da bunun diğer bir durumu olmuş oluyor. Yani sarkmayı toparlamakla beraber altını kuvvetlendirme diye özetleyebiliriz. Bu askı ameliyatları 15-20 dakikada yapılan ama anestezi isteyen konforlu ameliyatlar. Genelde %80-90'da başarılı oluyor. Yani cerrahiden kaçınılmazsa ki biraz önce bahsettik yeni yöntemlerimiz, ameliyatsız dolgu gibi yöntemlerimiz var ama bir kısmı gerçekten ameliyatı hak ediyor. İşte bunlara da biz bu ameliyatı öneriyoruz.
Evet. Ben de Pilates'te pelvik kaslarını güçlendirici bir takım çalışmalar yapıyorum.
Ay evet. Evet, kesinlikle.
Esasında güzel de sonuçlar alıyoruz. Şimdi özellikle menopoz sürecinde hanımların pelvik kaslarını güçlendiren, menopoz dönemine, premenopozu ve menopozu yaşayan hanımlar için özel bir pilates çalışması hazırladım diyeyim daha henüz.
Süper.
Bence güzel olacak bu.
Ben gebelerime rutin pilates öneriyorum 12.
<laughs> Ne güzel.
haftadan sonra. Doğumdan sonra kırkımız çıkıp da stabil olduğumuzda da mutlaka pelvik taban egzersizlerine yönlendirmeye çalışıyorum.
Harikasınız.
Artı menopozdaki her kadına ilk önerdiğim spordur. 3 yıl kadar ben de yaptım, çok profesyonel olmasa da ama leğen kemiği kasları için gerçekten pilates.
Ne güzel. Muhteşem. Gerçekten öyle.
Gerçekten.
Pelvik kaslarını çok güçlendiriyor. Pınar Hanım çok teşekkür ederim. Çok güzel aydınlattınız.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel anlattınız. Bekliyorum ben sizi tekrar.
İnşallah tekrar görüşmek üzere.
Evet.
Ben teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiniz.
Görüşürüz.
Umarım kadınlara da faydalı olabilmişimdir. Kadınlığınızın değerini bilin, tedavi almaktan korkmayın demek istiyorum.
Evet, kadın sağlığı çok değerli. Kadın sağlığı ile ilgili konuşacağımız çok konu var. Ben sizi tekrar bekliyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hanımlar, beyler, 8'de Sağlık devam ediyor. Özellikle hanımlar için muhteşem bir program oldu. Tabii ki devam ediyoruz. Hiçbir yere ayrılmayın. Hemen geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.